Bugün vatandaşlarımıza zaman geçirmek için Sivas'taki kaplıcalardan ya da piknik alanlarından hangisini tercih ettiklerini sorduk.
Balıklı. Hastayım biraz. Onun için balıklar iyi geliyor. Soğuk Çermik. Teknik olarak o iyi. Sıcak havalarda orayı iyi. Temiz, temiz. Gittim ben kaç kere gittim.
Ben hiçbirine gidemiyorum. Ha, kış, yaz bitti, ben sıcak çermik, soğuk çermik ben bilmiyorum. Benim çermiğim evimin içindeki banyom, özür dilerim. Tamam mı? Ben gitmiyorum. Neden mi? Ya şimdi araban yok, atın yok. Benim hanım rahatsız. Oralara gidemiyor. Şimdi giderek dersek yalan söylerim. Onun için gidemiyorum.
En iyisi Paşabahçe, Paşabahçe. Vallahi Paşabahçe'yi temiz tutmaya çalışıyorlar yani, iyi. Fena değil yani. Biz geçsek oraya gidiyor, Paşa'ya gidiyor. Normal ya, piyasaya göre iyi, normal yani.
Valla uzun zamandır hiçbirine gitmiyorum. Yani ne sıcak Çermi'ye ne soğuk Çermi'ye ne de Balıklı'ya hiç gitmedim. Sivaslıyım normalde de. Ama genellikle sıcak Çermi'yi tercih ediyoruz. O ortamı biraz daha geniş bir alan. Piknik alanları falan iyi. Bir de yeniden yapılanma oldu orada. Bir tadilat geçirdi zannedersem, değil mi? O nedenle sıcak Çermi'yi tercih ediyoruz genelde. Ee, yok ben gitmedim de ama eşimi çocuklarımı götürdüm. Ben girmedim. Dediğime geçen sene falan oldu yani şu an hatırlamıyorum nasıl durumda olduğunu. Ama genel olarak yani belediye o tarz alanlarda biraz daha ehemmiyet gösteriyor. Öyle düşünüyorum yani.
Ya şimdi piknik için e, Paşa Fabrikası çok güzel. E, Osman Seçilmiş e, piknik alanımız var. Orası güzel. Soğuk Çermik çok güzel. Ama buralarında Zilanlı Çermiğimiz var, çok güzel. Oralarda da biraz e, bakım lazım. Sıcak Çermiğimiz var. Çok güzel ama kıymetini bilemiyoruz yani. Buralarda vakit geçirmek güzel bir şey yani. Tarihi yerlerimiz, hele ki Yılanlı Çermiğimiz haliyle duruyor yani. Hiç bakım yoktur. Ondan dolayı biraz rahatsızız yani. Bakım olsa daha güzel olur. Temizlikte genelde iyi ya, genelde iyi. Yani bakımı neyi yapılıyor? Yapıyorlar. Yapan arkadaşların hepsinden Allah razı olsun. Yapıyorlar yani, güzel yani.
Evet, bunların hepsi var ama hiçbirine de gitmedim. Müsait olup da yani gidemedik daha doğrusu. İş, iş, iş. Başka bir şey değil. Onlar da gidemez. Ben sen gitme için onlar da gidemiyor.
Çoluk çocuk da gidemiyor. Onlar zaten burada değil, Avrupa'dalar. Onlar her sene izine gelip gidiyor ama biz bir yere gidemiyoruz.
Genelde sıcak çermik. Su şifalı olduğu için, kükürtlü, şifa dağıttığı için genelde orayı tercih ediyoruz. Ama şimdi eski şeyi kalmadı. Rağbeti kalmadı. Eskiden çok güzeldi. Şimdi bir aquapark yaptılar. O da doğru düzenli çalışmıyormuş. Ben gitmedim gerçi ama şikayetler çok yani. İşte diyorum ya, eski şeyi yok, rağbeti yoktur yani. O e, eskiden kendileri herkes kendisi çadır kuruyordu. Şimdi belediye çadırlar yaptı ama kimse gidip konaklamıyor yani. Çünkü eski hizmet yoktur. Eskiden fırını, kasabı, kahvesi, efendim her şeyi vardı. Belki sizin o zaman <laughs> ya aklınız bile yetmiyordur ona.
Genelde sıcak çermiği tercih ediyorum. Suyundan dolayı, fakat e, şimdi Sivas'ta eskiden bir üstü açık havuzlarımız vardı. Erkek bayan olmak ayrı şartıyla. O bizler için, e, Sivas halkı için çok önemliydi. Özellikle bizim e, ailelerimizde yani bir denize falan e, şeyler girilmiyor, giremiyoruz. E, ben e, bir ay önce bir tedavi gördüm. E, bel fıtığından dolayı sıcak çermikte fizik tedavide yirmi gün yattım. on tane erkek arkadaşım vardı. on tanesinin hepsine de baktım, ben de dahil. Hepsinde D vitamini eksikliği vardı. Hepimize de D vitamini vermişlerdi damlasından. Kullanıyordum. Fakat bu sıcak çermin e, üstü açık havuzunun yapılmasını, bir an yapılmasını istiyorum. Orada güneşleniyorduk. E, her yıl biz denize gidemiyoruz. Biraz daha düzenlemiş. Güzel, iyi, beğendim. Aquapark'a gitmedim. E, ben Aquapark'ı sevmiyorum. Yani havuz seviyorum.
Allah benim çocukluğum oralarda geçti. Şimdi gidemiyorum. Enflasyon var. Gücümüz yetmiyor. Emekliyim. Geçim sıkıntısı var. Benim şikayetim şu. Sivas'ta deniz yok. Plaj yok. Bu vatandaş niye bu kadar açılıyor ya böyle? Ben onların şeyine bakmaya mecbur muyum ya? Ha, heramına. Çok ayıp ediyorlar yani. Kendilerine gelsinler biraz. Çeki düzen versinler ya. Çarşıya çıktı mı ikrah ediyorum ya.
Biz e, eskiden en çok kullandığımız yer soğuk çermikti ama sıcak çermikte de çadır olarak kullanıyorduk. Çadırlar kalktıktan sonra bu şey kültürü daha kullanmadık ama ara ara Sefa Oteli ile e, Sivas Termal'i kullanıyoruz. Tabii sıcak çermiğin çevresi daha güzel. Soğuk çermiği bu iki senedir gitmiyorum. Onun son durumu nedir? Herhalde tadilat yapılmış. Ama e, piknik alanları olarak, oturum olarak çok güzel. Beğendiğim bir yer yani. Akko'ya gitmedim ama termalde gittim. Termalin parklarına gittim. Ha, oraya gitmedim ama yani belki büyük ihtimalle yarın gideceğim.
Sivas'ta bu sizin saydıklarınız yeterli değil. Daha Sivas'ın daha turizme yönelik ağırlıklı olan ilçeleri de var. Mesela Sivas Divriği.
Orada tarihi Osmanlı konakları, Selçuklu Ulu Camii ve Bizans ve Selçuklu karışımı bir kale, bu gibi yerler dururken burada bir sıcak Çermik'te falan bunu sınırlamak çok doğru değil Sivas için. Dolayısıyla bu anlamda Sivas daha çeşitli bol olan, bu anlamda insanların gezip piknik yapabileceği, görebileceği yerlerde oluşturmak zorunda. Yani bir Sivas'ın kendi merkeziyle sınırlı olan bir şey pek bir şey ifade etmiyor. İnsanların sosyalleşmesi, yeni yerler görmesi, yeni yerler keşfetmesi de çok güzel olur. Buna öyle bakın yani biraz daha. Valla Çermik var. Mesela ben o Yıldızeli yolundaki yeri, yeri söylüyorsun değil mi? Ben Kangal Balıklı Kaplıca'yı söyleyebilirim ama orayı söyleyemem çok temiz olduğunu. Valla Balıklı Göl harika bir şey. Yalnız iş turizme yönelik değil, yabancılar da geliyor. Bu anlamda Kuzey Baltık ülkeleri falan geliyor. Ziyaret ediyorlar. Nedir o balıkların da bir özelliği var. Sedef hastalığı gibi şeylere faydalı oluyor. Hepsi o.
Soğuk çermiği tercih ederim. Yani e, orada yaz mevsiminde serinlemek daha güzeldir. Yaz mevsiminde sıcak çermik de tercih edilmez. Edilmemeli bence. Balıklı çermiğimize gelince o aslında e, halkın menfaatine, yararına kullanılması gereken bir yer. Ama e, öyle kullanılmadığını biliyoruz. Hastalara şifa olarak kullanılan o çermik e, para şey amaçlı, çıkar amaçlı kullanıldı. E, hastalarımız oraya gidemediler, giremediler. Ben onu birebir yaşadım.
Benim pikniğe ayıracak zamanım yok ki. Ha ayırmak istesem Paşa Fabrikası'na giderim. Yakın. Hem yakın hem de imkanlar var. Yani soğuk çermik, sıcak çermik bunlar iyi değil ya. İyi değil derken iyi demeyeyim de ben hiç gitmedim. Geçsem bile hizmet görem görmüyorum. Hizmet biraz daha olacak abi. Kendin hizmet ediyorsun, kendi kendine hizmet ediyorsun. Eğleniyorsun, oynuyorsun, arabanla iniyorsun, biniyorsun, geliyorsun. Paşa Fabrika şeye geçsen mesela sıcak çermiğe veya soğuk çermiğe ne olacak? Geç bak ha diyecekler. Önce oto, araba park parası, oradan sonra giriş parası, toprak bastı parası, ayak bastı parası. Var da var işte. Para da önemli değil de hizmeti. Geçen te, Sivas Termal'e gittik geçen sene. İyiydi, fena değildi işte. Gelsinler de başka yerlerde adamlar nasıl hizmet veriyorlar onu görsünler. Hizmet veriyor ama daha içeri girmeden de cebindeki para ne kadar onu görüyor kamerada. Normal ya, insanlar temiz olacak. Yani Paşa Fabrikası adam tükür, bırak fabrikayı, caddede giderken sigara içip yere atıyor, tükürüyor. Adam içtiği kolanın şeyini dışarı at, sokağa atıyor, sigara paketini ortaya atıyor.
İnsanlar temiz olacak ki Sivas temiz olsun.
Seyfi Beyliği'nde olan zaten soğuk çermikler falan oluyor. Ben oraya gittim, dolaştım, hayran kaldım. Zamanım olmadığı için inşallah e, ümidimi seneye bırakıyorum. Çünkü randevu almak gerekiyor. E, balıklı çermikler de e, çok şifalı. Bütün dünyadan insanlar geliyor. Çok kalabalık. Bizim Sivas olarak insanlarımız da çok milliyetçi, hoşgörüdür. Misafirperverlerdir. Yılan olsun mesela, yılan hastalığına yılan geliyor. Mesela balık olana balık geliyor. Yani bu söylemeyle olmuyor, anlatmayla da olmuyor. Ama ben bunu şahit olduğum için, gezdiğim için çok dolaşan bir insan olarak e, kendim zararlıyım, dolaşırım. E, hepinizi davet ediyorum. Çok güzel yani ortam, insanlarımız cana çok yakın. Yemeklerimiz, tatlılarımız, yöreselerimiz, her şeyi dört dörtlük.
Vallahi ben e, işin doğrusu şu sıcak çermiği tercih ediyorum. Canlı oluyor ya. Canlı olduğu için. Ama mangal yakmak için de şey daha güzel, soğuk çermik. Şeye hiç gitmiyorum o balıklı çermiğe. Ben kırk beş yıl İsviçre'de kaldım çocukken. Oralara göre pek iyi değildi. Hani temiz değil hani. Daha hoş değil. Daha temiz olabilir. Daha ılık, güzel su olabilir. Daha fena değil de yüzde yüz temiz değil yani. O kadar insan girip çıkıyor, hani bilmiyorum şey diyorlar mı, bakımını yapıyorlar mı?
Sıcak Çermik. En güzel sıcak Çermik. Havası güzel, temiz. Soğuk Çermiği bilmiyorum. Soğuk Çermiğe bu sene gitmedim de e, balıklı kaplıcalar pek temiz değil.